Efendim Ukrayna-Rusya savaşı oldu. Bu nedenle bölgemizdeki savaştan dolayı bizde de enflasyon patlıyor, bizde de hayat pahalılığı oluyor. Ya kardeşim, savaşın fiilen içinde olan Rusya'da yıllık enflasyon yüzde on yedi buçuk seviyesinde. Savaşın diğer tarafı olan Ukrayna'da yıllık enflasyon yüzde on altı buçuk seviyesinde. Rusya'da hem faizler hem enflasyon Türkiye'den düşük, hem de Rus rublesi dolar karşısında değer kazanıyor. Onlar savaşın içerisindeler, fiilen savaşıyorlar. Dünya kadar uluslararası yaptırımla Rusya boğuşuyor. Buna rağmen yıllık enflasyonu yüzde on yedi buçuk ve Rus parası ruble Amerikan doları karşısında değer kazanıyor. Bizimkiler de hala daha efendim Rusya-Ukrayna savaşı yüzünden ekonomik kriz oldu. Emtia fiyatları arttı. Her yerde kriz var hikayelerini anlatmaya devam ediyor. yirmi seneden beri bu kadar geniş yetkisi olan ama hiç sorumluluğu olmayan bir başka iktidarı bu ülkede görmedik. yirmi seneden beri bütün güzellikler bizden kaynaklanıyor diyorlar. Bütün yanlışlar, bütün eksikler, bunların hiçbirinde bizim sorumluluğumuz yok diyorlar. Senaryo yazma yarışması açılsa, senaryo yazma konusunda, hikaye anlatma konusunda, mağduriyet edebiyatı yapma konusunda Ak Parti iktidarı dünya birincisi olur, dünya birincisi.